Hepinize merhaba arkadaşlar.
3'ün 1'i kanalına hoş geldiniz.
Bundan sonra hep birlikte bu kanalda sizlerle eğleneceğiz.
Ben Hakan.
Ben Halil.
Ben Hüseyin.
Bugün sizlerle birlikte karışım cezalı kutumda ne var oynayacağız. İsterseniz hiç uzatmadan oyuna geçelim.
Evet, nasıl başlıyoruz?
En basitinden taş kağıt makasla.
Taş kağıt makasla başlayalım bence.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Daha mantıklı.
Üçlü aynı anda.
1, 2, tamam.
İlk kaybeden ilk başlar, tamam mı?
Tamam.
Hadi iki.
1, 2, 3.
Oh. Siz yapıyorsunuz, devam edin.
İkimiz yapıyoruz. Devam et.
Kral. Hakan.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. <laughs> Yedik.
Başlıyor bile küfür etme.
Evet arkadaşlar.
Evet, kaybeden Hakan oldu. İsterseniz oyunu Hakan'ın gözlerini kapatarak başlayalım.
Evet.
Geç Hakan böyle. Birazdan o hareketi göstereceğim ben sana.
<laughs>
<laughs> Görüyor musun?
Sen de Hakan.
Hayır.
Tamam, dönebiliriz.
Tamam, dön. Barbie bebek gibi oldum. Evet, ilk nesnemizi alalım.
Evet, gelsin abi.
Abi fazla zor olmasın be.
Çok zor değil. Evet Hakan'cığım.
Ayarladım tam.
Tam yerinde şu anda.
Tamam.
Elini sokuverir misin?
Deneyeyim mi artık?
Evet, bir dakika. Süreyi başlatalım arkadaşlar. 30 saniye süremiz var. İki defa söyleme hakkı var. 30 saniye sonunda nesneyi bilemezse karışımı içer. Başla.
Çilek.
Oğlum ama böyle olmadı ya. Hay Allah.
Oğlum bildi lan.
Aynen.
Ben bilemedim ya.
Nasıl bildin lan Hakan onu?
Oğlum hissettim ki. <laughs> Çilek olduğunu hissettim.
Kokusu geldi ama.
Aaaa!
Oğlum ya çilek olur mu abi? Şimdi çilek. Hay Allah.
Oğlum dokun bakayım bilebilecek mi? Sen dokun bakayım bilebileceğim. Dokun dokun. Oğlum iyi bildi ama. Biz ama ödemez.
Sırada kim var?
Aaaa!
Dur biz bir deneyip gelelim.
Kurtuldum.
Biz bunu bildi.
Evet, sırada kim var?
Gel.
Şimdi bir daha mı taş kağıt makas yapacağız?
Hayır oğlum Hüseyin yedim Hüseyin yedim.
Ahmet Can'la konuşuyor oğlum.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu Hakan bildi. Şimdi sıra Hüseyin'de. Hüseyin'le devam edeceğiz.
Tamam abi, giydim. Takın gözüme.
Bu nereden acaba? Hah. Al kendin daha ya.
Gel bak.
Ben beceremem şimdi bunu. Bakayım şimdi bakacağız. Görüyor musun, görmüyor musun? Lan nereye görüyor Allah? Uyku bandı aldık zaten. Nereye görüyor? O zaman bandı bandı aldık.
Hakan bunu çok aradın mı lan?
Hayır, evden buldum geldim. <laughs>
Tamam abi.
Tamam.
Görmüyorum görmüyorum. Tamam.
Kaç?
5.
Tamam. Normalde okuma yazma bilmediği için. <laughs> Evet, şimdi karışımımız gelsin.
Bir dakika Hüseyin dur.
Geldi mi?
Geliyor dur. Biraz büyük bir şey de. Ver elini abi. Tamam evet.
Tamam değil mi?
Geç ben sağına geçeyim senin.
Tamam, süreyi başlatın abi.
Hasan. Süreyi başlatalım arkadaşlar.
Başladı mı?
Evet dene bakalım. Bulabilecek misin?
Oğlum bu ne?
Her şeyi böyle ağzına alırsın.
Bu ne abi oğlum? Yok abi. Bilinecek gibi ne tadı var ne tadı var ne kokusu var.
Süre ne kadar kaldı?
Evet Hüseyin kaybettin.
Süre bitti arkadaşlar.
Süre bitti. Süre bitti. Her zaman yumurtayı pişirirsen <laughs> tadına varamazsın.
Ananı sikeyim.
Şimdi bu yumurtayı iç.
Yumurtayı yaladı.
Evet. <laughs>
Peçete versenize, peçete ver.
Yumurtayı yaladı arkadaşlar. Hüseyin arkadaşımız şimdi de cezalı içeceğimizi içecek.
Peçete versene.
Ay Hüseyin ya.
Kesin bayılmıştır. <laughs>
Abi al şunu.
Allah belanızı versin ya.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi en güzel noktasına geliyoruz işin.
Arkadaşlar şimdi Hüseyin arkadaşımız bizden fanustan kağıtları çekmeye başlayacak. Yani içeceklerimizi, karışımları.
3 tane mi çekiyoruz abi, 4 tane mi?
4 tane 4, 12 tane içecek var, 4 tane 4 tane yaparız.
4 tane çekelim.
Karışım fazla olsun.
Abi leş gibi koktu ya.
Şimdi bir tane daha peçete alabilir miyiz?
1.
Evet dur bakalım açalım, biraz heyecanlı olsun. Ben göreyim.
3 oldu.
Peçete ister misin?
Ve Hüseyin'in alerjisi olduğu bir şeyle başlıyoruz. Mayonez.
Limon suyu. Kahve.
Ve son olarak nar ekşisi. Oo baksana. Zamanında bunları içmek için çok paralar harcadık.
Tamam yeter yeter hadi.
Bak çok güzel oldu. Aynı domates <laughs> çorbası gibi oldu.
Ananı sikeyim.
Nasıl kokuyor lan?
Evet arkadaşlar, efsane bir içecek oldu şimdi. Hüseyin arkadaşımız onu içecek.
Oğlum bu ne lan?
Ver ver hadi koy.
Oğlum amma çikin oldu ha. Hemen koklasana bir.
<laughs> Hayır, ben kokusundan bile <laughs> kusacağıma inanıyorum.
Oğlum bir kere kokla bak.
Tamam koy koy hadi.
Oğlum 45 gün ayakta bekleyen peynir gibi olmuş. <laughs>
Hepsini tekte mi atıyoruz?
Tabii şat bardağını boşuna almadık. Hadi.
Abi bu içilmez ki ya.
İçeceğim sen mecbur içeceğim. Hadi.
Evet arkadaşlar, cezalı içeceğimiz.
Bir kere de yap.
Şat at şat. <laughs> Şat at.
Bunu içmek istemiyorsan ikimize 550 lira para gönder hemen.
Hemen.
<laughs> İçemiyorsan.
Hemen.
Hadi. Bence çok güzel. Uy, geç şurada kenardan. Allah'ım yarabbim. Hem de kovayı yıkılacağız.
Allah belanızı versin.
Arkadaşımız deme.
He.
Direkt ismini yapalım. Arkadaşımız deme de onun şey yapalım. O çok yapmayacak olur. Tamam direkt.
Oh, aman okuyayım.
Hüseyin arkadaşımız deme.
Tamam değil mi?
Tamam benim. <laughs>
Vallahi ilkinde ben mayonez çıkmasına çok sevindim şahsen. Arkadaşın ketçapla mayonez alerjisi var. İnşallah ikinci şeklinde de ketçap çıkar. <laughs> Allah'ımdan başka bir şey istemiyorum.
Hadi hadi çok konuşma.
Bugün.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üçüncü Halil olarak.
Üçüncü olarak Halil'e geçelim. Bir de Halil'i görelim.
Ver ben kendim bakarım.
Tamam. Tamam değil mi?
Evet.
Tamam.
İffet gibi hissetmeye başladım kendimi zaten.
Evet arkadaşlar, Halil'in nesnesi gelsin. Halil'le devam ediyoruz.
Al Hakan.
Oğlum canlı bir şey koyman lan. Masa nerede?
Getir elini. Bu şekilde kal. Evet abi başlatalım süreyi. 3, 2, 1, başla.
Bir başla.
Bu ne lan? İnşallah tahmin ettiğim şey değildir bu. <laughs>
Sakın.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Ne kadar süremiz kaldı?
8,
Ne kadar süremiz kaldı?
7, 6, 5,
6, 5, 4, 3, 2, 1,
Oğlum puding mi bu?
0.
0.
Puding mi bu?
Aç abi gözünü.
Puding mi?
Hayır dondurma lan.
Çikolata da sulandırdı.
Çikolata.
Değilmiş.
<laughs>
Bir tane peçete versenize.
Al abi oğlum bu.
Altından.
Hay Allah kahretsin.
Evet Halil de bilemedi. Şimdi kura çekme sırası onda.
Evet arkadaşlar, şimdi Halil.
<laughs> Sen şimdi nane yemedin mi?
Yemedin mi sen şimdi naneyi?
Çekebilirsin. Sen direkt ver bana.
Ketçap.
Birini de ben açabilir miyim?
Alın aç abi, ben de açayım.
Yağ.
UEFA Champions ve kefir.
Ananas suyu. Ben şimdi yemedim mi naneyi? <laughs>
Yiyeceğiz. Güzel bir şey gibi oldu ama bilmiyorum. <laughs> Tamam ama tamam.
Evet arkadaşlar. Aynı yağ nasıl üste çıktıysa Halil de birazdan öyle çıkacak.
Çoban salatası gibi kokuyor bana.
Kovayı getireyim mi?
Yok gerek yok, ben kusmam. Sen koklasana, çoban salatası gibi kokuyor.
Hayır abi, ben koklayamam.
Hüseyin sen kokla, sen koklarsın.
Yok yok abi, ketçap var içinde.
Koklamak mide bulandırır.
Direkt kaldır tekte.
Ben kalayım.
<laughs>
Oğlum güzel de.
Halil arkadaşımız midesiz bir arkadaşımız olduğundan çok fazla etkilemiyor arkadaşlar bunu.
Yani çiğ et getirseniz onu da yer.
Of.
Evet abi.
Oğlum ya çok komşunuz ya.
Bir şey olmaz, içini temizler. Evet, şimdi sıra tekrardan Hakan'da. Gel Hakan.
Şey yapmayalım ya. Şey yapsaydık taş kağıt makas.
Yok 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 yok, geç sen <laughs> geç sen geç.
Gel sen içmedin, bir sen iç bakalım.
Sen kendini tak. Evet abi, yavaştan getirelim Hakan'ın nesnesini. Tamam mı?
Tamam.
Bu kaç?
Ne bileyim oğlum, görmüyorum ki. Ben zaten normalde görmeyen bir insanım bu.
Arkadaş miyop.
<laughs> Normalde görmeyen bir insanım. Bir de gözüme bunu takıyorlar. Ne bu kaç diyor soruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Hakan'ın bilmeye çalışacağı nesne gelecek.
Ben almaya gidiyorum.
Arkadaşlar alalım nesneyi. Sen mi alıyorsun?
Ben getireyim, ben getireyim.
Al.
Şöyle gösterelim.
Bakayım mı ben de? Ben de bakabilir miyim?
Tamam, getir elini.
Efe ambulansa haber ver ya da hocaya.
Tamam ben bulabildim.
İkisinden birini yapacağız.
Süreyi başlatalım. 3, 2, 1, başla.
Hı hı.
Dışarıda genç bir arkadaşımız vardı, o yaptı.
Ne lan bu? Oğlum bu yumurtalı bir şey lan.
Aynen, çok yaklaştım.
Bu yumurtalı bir şey. <laughs> Oğlum çok kötü.
10, 9, 8,
Çürük yumurta gibi değil mi aynı?
Bu mayonez.
7, 6,
Mayonez bu.
Biri gitti.
5, 4,
Başka bir şey söyle.
Yumurta.
3.
Bırak tamam, süreye gerek kalmadı, bilemez zaten.
Tamam, süreye gerek kalmadı zaten, yanlış bildi.
Hakan yalasana oğlum bir kere, dene bir. Uhu bir şey değil.
Direkt gösterelim şöyle.
Ne lan bu?
Uhu.
Uhu mu?
Yok abi, ben kullanırım diye cebime koymuştum.
Abi ya.
Bu elimden nasıl çıkacak şimdi?
Peçete alsana hadi.
Peçete versene.
Oğlum bu çok kötü kokuyor lan.
Dın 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 dın.
Bu hiç uhu gibi kokmuyor. <laughs>
Oğlum Hüseyin onu çünkü şey 6. sınıfa gidiyordu, babası aldı, ziyan olmasın diye kullanmadı.
Evet abi direkt çek.
Bir dakika.
Her yere yapışacak şimdi.
Abi şunları alalım.
Ver.
Evet arkadaşlar, Hakan kaybetti.
Evet arkadaşlar, nesnemizi çekelim.
Şimdi kura çekme sırası onda. Çek.
İnşallah sirkeyle şalgam gelir.
Bir.
Kendi elinle belirle.
Sirke, şalgam. <laughs>
Birincisi yağ,
Ver birader.
Şu ikisini alalım. Bunu da sen aç.
Bunu sen aç ya.
mayonez
Evet dedim ben, şalgam geldi işte.
ve limon suyu.
Ketçap mayonez.
Çocukken hatırlıyorsan hani ağrı kesici içiyorduk ya. Calpol. Aynı onun gibi oldu şu an.
Marka verme amına koyayım.
Calpol yok artık.
Arkadaşlar efsane oldu. Şuna bir yaklaş bak. Şuna bir bak. Tekilacılardan az atmadık şat ama bu çok farklı bir şey olacak gibime geliyor.
Hazır mısın?
Kaldır abi.
Dur bir dakika ya. Bir koklasaydın Hakan, bir bakalım.
Hayır koklayamam.
Ben merak ediyorum.
Dur dur dur, gözümün
Abi koklayacaksın ya.
Abi koklayamam.
içine.
Sen koklayacaksan kokla.
Ver bir koklayayım. Çok güzel kokuyor. Yemin olsun yağlı çökelek gibi kokuyor.
Hüseyin sen de koklamak ister misin?
Güzel oğlum, kötü kokmuyor şu anda.
Yağ kokuyor sırf.
Arkadaşlar içemeyecek gibiyim. Zaten midem bulanıyor ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Peçete ver, peçete.
Al.
Peçete ver.
Evet kardeşim, alalım yorumları.
Hayatımda bu kadar kötü bir şey görmedim.
Göstereceğim ben.
Arkadaşlar denemeyin. İyi ki şat bardağı yapmışız, yoksa bildiğin kusardım.
Oğlum zaten
İçerken kusardım.
senin ağzındakinin yarısı burada zaten.
Çıkarmış mı? Hakan bir bardak daha içeceksin. Çıkarmışsın. Ben anlamam. O zaman tonikle sirkeyi karıştırıp içeceksin.
Ne var oğlum orada?
He? Hakan ne yok ki?
Bak kabul.
Sabah ne yemişsin bak hepsi orada.
Oğlum o ketçap şeyi kabı. Evet arkadaşlar, Hüseyin arkadaşımızın nesnesi gelsin.
Başlayalım mı?
Hazır mısın?
Geldi mi?
Ver.
Tamam tamam, ellerim burada.
Geldi. Nesne orada. Hasan süreyi başlattınız mı?
Tam başladı. Başladı mı?
Başla. 15 saniye geçti bile. 15 saniye, 10 saniye kaldı.
Tamam gel. Oğlum saysana, saysana geriden.
Süreyi başlatalım
Bana
10, 9.
arkadaşlar.
<laughs> Başladı abi süre.
Bu ne?
Bakalım bilebilecek mi? Hadi bakalım. <laughs> Bilemezse arkadaşımız cezalı içecek içecek.
Kozalak abi bu, kozalak.
Evet arkadaşlar. Başardı.
Yanlış.
Başardı. Midem çür. Midem.
Bugün ne yiyeceğiz?
Arkadaşlar galiba bir hafta boyunca yemek yiyemem, bu kadar kötü bir şey görmedim ben hayatımda.
Dalmış.
Evet arkadaşlar, Hüseyin arkadaşımız bildi nesneyi. O yüzden Halil arkadaşımız son kalan yani. Son kalan arkadaşımız Halil. Şimdi onun nesnesini getirecek arkadaşlar ama bir dakika.
Bakalım bize ne gelecek?
Bir dakika bekleyin abi.
Yeşil ördek. Tamam, ben hazırım.
Tamam abi gelsin.
Havanın rüzgarı tutacağı furdu ya.
Şöyle gösterelim.
Canlı mı lan?
Olabilir.
Hakan nerede burası?
Şöyle gel. Şöyle gel.
Oğlum bu artı 18'e giriyor.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Allah.
Bulamadın mı?
Buldum. <laughs> Ne acaba bu?
Ha. Her bulduğun ağzına alma. <laughs>
Ağzını da alabilir aslında.
Daha olabilir.
Yoğurt mu lan bu?
Ne kadar kaldı?
Evet arkadaşlar, süremiz çok az kaldı.
5, 4, 3,
4, 3, 2,
Yoğurt değil.
2,
Yoğurt değil. Kaymak.
1, 0.
1, 0.
<laughs> Evet arkadaşlar, Halil arkadaşımız bilemediği için şimdi karışımdan çekecek.
Şimdi Halil cezasını çekecek. Ondan sonra zaten oyunumuz burada bitiyor. Ananas suyu.
Tonik.
Niye değiştiriyorsun oğlum?
Vazgeçtim.
Tonik.
Sirke. Görebilirsin.
İşte gördün mü? El patron dediğim böyle olur. Hiç çıkmayan şeyler.
Ve mayonez.
Hiç çıkmayan şeyler. Ama mayonez de ne bereketli şey. Hepsinde çıktı arkadaş.
Hakikaten ha. Kovayı getiriyorum o zaman bu sefer. Getireyim mi? Getireyim, getireyim.
Evet, bu kadar bir şey kötü olamazdı. Bu efsane ölüm vuruşu.
Kokla bir kere. Kokla bir kere.
Hayır hayır.
Kokla bir kere.
Ölüm vuruşu bu.
Kokla bir kere.
Hayır, koklayamam abi, ben kusarım.
Oğlum koklayın şunu ya.
Kokusu buraya geliyor zaten, merak etme.
Ay.
Şimdi peçete versenize diyorum.
Ölüm vuruşu bu. Ölüm vuruşu Halil.
En başı.
Ben bayılırsam beni tut. Ay.
Evet arkadaşlar, kesin kusacak çünkü o kadar kötüydü ki. O kadar kötü şeyler çıktı ki.
Allah kahretsin seni.
Bundan emin oluruz.
Bir şey oldu mu?
Layvo.
Ver ver peçete ver.
Oğlum. Ay.
Uy. Kokusu buraya sindi.
Kanka gözümden bile su çıktı ya. Buna çirkin olabilirim ya.
Halil nasıldı?
Bardak ver şuradan. Harika.
Harika.
Mükemmel, ben ateş böyle tavsiye ediyorum, herkes içsin. Mükemmeldi yani. Allah kahretsin ya. Bu ne kadar çirkin bir şeymiş lan. Ay.
En azından hastanelik olmadı.
Evet, Halil arkadaşımız birazcık çıkartma yaptı.
Abi ben bile tiksindiysem abi bundan siz içseniz herhalde cümbür cemaat kusardık burada.
<laughs> İğrenç.
<laughs>
Evet arkadaşlar, burada oyunumuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Teşekkürler.